Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle herkese hoş geldiniz diyelim. Öncelikle herkesten beğenileri bekliyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız da abone olursa çok seviniriz. Destekleriniz bizim için çok çok kıymetli. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese bu şimdiden bol şanslar diliyorum. Evet, bugün için e, yine üç tane güzel karşılaşmayı seçtik. E, iki tanesi Avrupa Şampiyonası elemelerinde, bir tanesi de Konferans Ligi elemesinden arkadaşlar. Hani güzel maçlar seçtik. E, kombine tercihlerini söyleyeceğiz. E, umarım e, full çekeriz. Şimdiden tüm arkadaşlara bol şanslar dilerim.
Evet, şans bizimle olsun. üç tane maçı yorumlayacağız arkadaşlar. İlk maçımız Tobol Ruzomberok maçı. Ee, ikinci maçımız Hunedoara Paksi maçı. Son olarak da Breidablik Tikveş mücadelesini yorumlayacağız. Ee, ilk maçla başlamadan önce bu maçların arkadaşlar bizim verdiğimiz tercihlerin alt baremlerini takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bunlar çok çok kıymetli. Ee, ilk maçımızı yorumlar mısın? Tobol Ruzomberok maçı nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, e, bu maçın e, ilk maçı beş iki gibi skorla Rosenborg'un evinde geçti arkadaşlar. beş iki gibi skorla kazandı. Yani burada üç farkla e, Rosenborg galibiyet almayı bildi. Maç da bayağı hareketli geçti, güzel geçti. Toplam e, yedi gol oldu. Ofansif gücü yüksek iki takım arkadaşlar. Liglerinde de keza takip ettiğimiz takımlar. Yani ben açıkçası rövanş maçında e, aynı şekilde e, güzel geçeceğini düşünüyorum. Burada Tobol'u da evinde iç saha performansı da bayağı güzel. Zaten Rosenborg da her maçta en az iki üç gol bulabilen bir takım. E, Tobol'un burada e, gol yemeden en az üç gol atması lazım ki e, yani maç uzatmaya götürmek adına. E, o sebepten ötürü arkadaşlar açıkçası ben deplasmanda boş geçeceğini düşünmüyorum. Ben maç geneli iki buçuk üst seçeneğine yöneldim. E, iki buçuk seçeneğin geleceğini düşünüyorum. Kombine tercihimiz iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar bu maçta.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittik arkadaşlar ama bu maçın alt baremlerini takip etmeyi unutmayın canlıdan. Biz bu maçları mesela bunun ve benzeri maçları canlıdan takip edip güzel kazançlar elde ediyoruz. E, Telegram grubumuzdan bu maçları tamamen ücretsiz olarak sizlerle paylaşıyoruz. Hala katılmayanlar varsa tamamen ücretsiz olan kanalımızda sabitlenen yorumdaki linkten bize eşlik edebilirler. Evet, ikinci maçımız Paksi maçı. İlk maçta Paksi sürpriz yapmıştı. Evinde dört sıfır gibi bir skorla yenilmişti. Tek gol bile atamadılar. Bir mucize lazım Paksi'ye. Yani beş sıfır ya da dört sıfır, dört farklı bir galibiyetle e, maçı uzatmaya götürüp ya da beş farklı galibiyetle turu atlamak isteyecek ama bizi nasıl bir maç bekliyor Gambler sence?
Evet, açıkçası ilk maçı e, biraz bayağı bir sürpriz oldu. Çünkü Paksi Hunedoara takımından kat kat üstün bir takım. E, buna rağmen Hunedoara e, oyunu eline alarak maçı dört sıfır gibi skorla deplasmanda kazanmayı bildi. Yani şu an evinde oynayacaklar rövanş maçını çok avantajlı bir şekilde oynayacaklar arkadaşlar. Ama Paksi illaki burada bir verim gösterecektir diye düşünüyorum. Burada e, tabii ki de e, kaybetmemek için gol ve goller bulması lazım. En az dört gol bulması lazım ki E, gol yemeden e, maçın uzatmaya gitmesi için. Ya burada ben açıkçası Paksi'den bir şeyler bekliyorum arkadaşlar. Gonnedera'da bence boş durmayacaktır. Evinde de goller bulabilir. O açıdan yine güzel, keyifli, e, bol gollü bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. E, kombine tercihim önerim olarak maç geneli iki buçuk üst seçeneğidir bu maçta.
Evet, yine gollü bir maç bekliyoruz arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz iki buçuk üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi sakın unutmayın, alt baremleri takip etmeyi unutmuyoruz. Aslında para kazandıracak tahminler bunlar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim ekstra olarak. Son maçımıza geçelim. Breidablik Tikveş mücadelesi. Bu maçta da Breidablik üç ikilik bir mağlubiyetle karşılaştı ilk maçta. Bu maçta neler çıkar, ne düşünüyorsun?
Evet ya, yine Avrupa'nın e, güzel geçen maçlarından bir tanesi daha. İlk maç zaten üç üç iki bir skorla Tikves'in e, galibiyetiyle sonuçlandı. E, açıkçası bana da biraz sürpriz oldu. Çünkü Breidablik e, Tikves takımından e, biraz daha üstün bir takım. E, şu anda da rövanşı evinde oynayacak Breidablik. Açıkçası iç saha performansı Breidablik'in bayağı bir güzel. Liginde de takip ettiğimiz ta- takım. E, Tikves'in de hazırlık maçları bayağı güzel geçti. Ki bunu ilk maça da yansıttı. üç iki bir skorla kazandı. Yani yine ben açıkçası güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Tabii ki de burada e, Breidablik'in e, kesinlikle maçı kazanacağını düşünüyorum. Ama Tikves takımı da bırakmayacaktır arkadaşlar. E, Tikves takımı da illaki gol ve goller e, bulabilir. E, bu sebepten ötürü ben yine üst seçeneğine gideceğim. Bayağı gollü bir maç bekliyorum. Maç geneli iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihler arkadaşlar.
Evet, bu maçta da iki buçuk üst tercihine gittiğimiz bir maç oldu arkadaşlar. Ee, güzel bir oranı vardı ama maçın ilerleyen dakikalarında yani, yani maç yaklaşık oranları biraz düştü ama kombine tercih olarak değerlendirebiliriz. Yani siz de burada üç maçtan sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları değerlendirebilirsiniz. Biz veriyoruz diye kazanacak diye bir şey yok arkadaşlar. İddiada siz de kendinizi analiz etmeyi öğrenin. Bununla alakalı taktik videolarımız da var. Yeni bir taktik videosu da kurucumuz Keş önderliğinde şu anda çekildi ve yakın zamanda yayınlanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, teşekkürler Game'tir. üç maçta da gollü maçları seçtin. Bize önerdin. Şansımız bol olsun. Teşekkürler, emeğine sağlık.
Evet, ben teşekkür ederim. Yani üç tane maçı yorumladık. Güzel geçmesini beklediğimiz karşılaşmalar arkadaşlar. Yani umarım yanılmayız ki yanılacağımızı düşünmüyorum. E, çünkü her seçtiğimiz üç takım da arkadaşlar golcü takımlar, ofansif gücü yüksek olan takımlar. Maçlarda e, keza gollü geçiyor. Yani yine aynı şekilde e, sonuçlanacağını düşünüyorum. Gollü bir maçları izleyeceğiz. Ayrıca de Keşke Oyun'da az önce söyledi. Yani canlıdan özellikle takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. En büyük kazanç canlıdandır. Bunu unutmayalım. E, kombineleri de ufaktan değerlendirirseniz sizin adınıza daha faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, bol şanslar, e, güzel maçlar. Umarım full çekeriz.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, yeni videolarımız da gelecek. Ee, kanalımızı takip etmeyi, duyurularınızı açmayı unutmayın. Telegram grubundan da gün boyu bahislerle uygun bahisleri tavsiye ediyoruz. Ücretsiz olan kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayabilirsiniz. Herkesten bu videoya beğeni ve yorum bekliyoruz arkadaşlar. Destekleri olan arkadaşlarım için çok teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.